Ay Naci, aa ne yapıyorsun böyle bir kapıyı çalmadan etmeden yani ne ayıp.
Safiye kusura bakma, görmedim seni. O ne elindeki? O makasla ne yapacaksın sen?
Şey, şu saçım biçimsiz kalmıştı da burasını bir düzelteyim dedim. Kesiyordum tam.
Hayır, hayır, hayır. Sakın sakın yapma.
Niye?
Yapma Safiye.
Allah Allah, tuhaf duruyor ama Naci. Yani burada böyle kuyruk gibi keseyim düzelteyim dedim.
Hiç de tuhaf durmuyor hayatım. Bak, eğer sen o gün bunu kesemediysen, kesmediysen bunun mutlaka bir sebebi vardır. Belki sen de hissettin bir umut olduğunu. O yüzden elin varmadı. O yüzden kesemedin. Safiye, bunlar canlı. Her telinin içinde ayrı bir kalp çarpıyor. Bütün kara parçaları için. Afrika dahil.
Yine Cemal Süreya yetiştiğimde adına Naci.
Safiye, çocuğumuz olursa adını şiir koyalım mı?
Aa, oldu olacak aruz koyalım ya da uyak.
Ne zaman olacak Safiye? Ne zaman olacak? Ben onunla ağaca çıkmak için kendime derman bulamamaktan korkuyorum. Yaşlı baba olmak istemiyorum ben Safiye.
Tamam neyse ben kesmiyorum saçımı. Böyle ikimiz banyoyu işgal etmeyelim. Sen çık şimdi, ayıp.
Ne? Niye ayıp? Ne ayıbı? Ha kaçıyorsun yani. Öyle mi Safiye? Çöplerden daha mı korkutucuyum senin için ben?
Hayır Naci, kaçmıyorum. Sadece ıslak kafayla banyoda böyle ciddi bir konuyu konuşmak istemiyorum yani. Hem ayrıca senin çocuğun var zaten. Maşallah hiç gecikmemişsin de. Korkmana gerek yok yani.
Çok haklısın. Evet. Biz bu konuyu en iyisi yemekte baş başa konuşalım. Uygun olan bu.
Nasıl baş başa? Neriman'la baban olacak. Ne yapacağım onları?
Bir şey yapmayacaksın Safiye. Onlar evde yiyecekler. Biz seninle baş başa dışarıda yiyeceğiz. Hem konuşmayı ertelediğimiz konuları konuşuruz. Hem de bugünü kutlarız. Hadi sen hazırlan.